Arkadaşlar burada bir şibidi tuvalet var. Dikkatli olmamız lazım. Geliyor. Hayır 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 hayır. Basıp kaçmam gerek. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar dikkatli olmalıyım. Dikkatli olmalıyım. Dikkatli olmalıyım. Kaçın, peşimde peşimde peşimde. Anam lan. Hayır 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 hayır. Kaçmamız gerek. Bir dakika. Bir dakika. Allah. Al bakalım. Arkadaşlar bir dakika. Al bakalım. İşte bu kadar. Ferites ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Başka var mı? Başka var mı? Sanırım başka birisi yok. Nasıl işini bitirdim ama? Acaba bunun adı neydi lan böyle? Bakalım. Oh, oh. Nasıl bitirdim işini? Neyse. Hadi be, arabamız da gitti. Ama olsun, hiçbir sıkıntı yok. Ah, sağlık olsun be. Merhaba, ben Ferites. Videomuza hoş geldiniz. İlk başta talihsiz bir an oldu. Çünkü arkadaşlar o, o şibidi tuvalet peşime takıldı. Ve bu da benim kedi örümcek çocuk. <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım. Arkadaşlar bu aslında gizli bir silah. Bunu böyle kullanabiliyorsunuz. Görüyor musunuz? Gizli bir silah bu. Şimdi Ferites ailesi, bugün sizlerle çok güzel bir şey yapacağız. Arkadaşlar bugün Speakerman ordusunu neredeyse bütün G-Man'lere karşı savaştıracağız. Aa, durun, ilk başta arabamı bir halletmem gerek. Tamamdır. <laughs> Araba şöyle aşağı gitsin. Artık bir işe yaramaz zaten. O zaman Ferites ailesi hazırsanız başlıyoruz. Şu anda videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirim açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Başlayalım bakalım. İlk başta güzel mi güzel hangilerini koysak? Bugün sizlerle tekrardan söylediğim gibi Speakerman ordusuna karşı bütün ordular olacak. O zaman ilk başta şu şekilde başlayalım. Arkadaşlar en küçük Speakerman'ı koyuyorum. Gel bakalım. Şöyle durman lazım senin. Evet. Şu şekilde dur bakalım. Evet. Tabii ki de bunlardan böyle bir tane olmayacak. Bunlardan burada bir ordu olacak. Merak etmeyin. Şöyle elinde bir silah olanı da şöyle koyalım bakalım. Vay be. Acaba bunların karşısına kimi koysam? Sonra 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 şöyle arkaya da şundan bir tane koyalım. Merak etmeyin. Buraya güzel bir ordu oluşturacağım ben şimdi. Hem de en güzelinden şöyle bir tane en büyüğünden koyalım. Şöyle helikopterimizi de şuraya koyalım. Bir tane de şuraya helikopter koyalım. Tamamdır. Arkadaşlar bizim bir de heh, şu vardı. Tamam. Şöyle bir dakika. Hop, bir tane oraya, bir tane oraya. Evet. Bayağı iyi oldu. O zaman şundan da koyalım. Bu bilmiş olduğunuz üzere Ferites ailesi bizim Speakerman'ın ilk hali. Yani upgraded, o geçirmeden önceki Speakerman'ın hali böyleydi. Arkadaşlar siz merak etmeyin ama bugün upgraded geçirmiş haline de koyacağım. O da nerede? İşte o da burada. Ve sizlere bir sürprizim var. Bu da o kadın Speaker Woman. Arkadaşlar bu da aynı zamanda o bir Titan. Tamamdır, sen de şurada kal bakalım. Sen burada kal, sen burada kal. Süper oldu. Başka bir şey, evet, sizlere göstermek istediğim bir de şu vardı ama onun başka bir formu da vardı. Bir dakika, onu bulabilirsem neyse. Şimdilik bugünlük bunu koyalım. İşte bu da görmüş olduğunuz üzere Speaker Woman. Yani Titan olmayan hali. Gördünüz mü?
<laughs> Bayağı efsane. Ve bugün bunların ordusuyla G-Man'leri, Şibidi tu tuvaletleri hepsini kapıştıracağız. Hazır mısınız? Tamamdır o zaman bunları koyduk. Arkadaşlar şunları o bir çoğaltmam gerek şöyle bir dakika. Tamamdır. Koy bakalım, koy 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 koy. Buraya bunlardan onlarca koymam gerek ki yani Speakerman ordusu olsun. Tamamdır. Şundan da alalım bakalım. Buradan da buraya koy bakalım. Koy. Şunu da şunu da şunu da. Uh, uh, hızlı hızlı koyuyoruz hemen. Tamam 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 tamam. Evet, hızlı hızlı koyma işlemimiz de harika gidiyor. Tamamdır. Bunu da alalım bakalım. Buradan iki, üç, dört. Hazır mısınız? O zaman hızlanacağım şimdi. Uuu. İşte bu kadar. Bu benim en hızlı halim. Tamamdır o zaman. Şimdi buradaki bu Speaker Woman'ı da az bir şey çoğaltmak istiyorum. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Tamamdır. Şöyle, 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 şöyle. Tamamdır. Güzel oldu bence ya. Arkadaşlar dev Speakerman ordusu sizce G-Man'lere karşı alt olacak mı? Bence var ya, Speakerman ordusu onların canını okuyacak, canını. Tamamdır. Şunu da alalım. Hop şöyle hızlı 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 hızlı. İşte bu. Arkadaşlar son bir şey kaldı. Onu da koyuyoruz. Şöyle. Evet. Bu şekilde. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda Speakerman ordumuz hazır. Sizce Şibidi tu tuvaletlerin karşısında bir şansları var mı yok mu? Hemen aşağıdan bunu da söylüyorsunuz. Hadi bakalım Ferites ailesi. Şu anda videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar bu arada çok hastayım. Hasta olmamın şerefine de videoya like atarsanız çok sevinirim. Tamamdır o zaman. Hemen başka ne koyalım? Evet, şimdi sıra Şibidi tuvaletlere geçtik. Bakalım o zaman. Onlardan ne vardı? Onlardan ne vardı? Arkadaşlar ilk başta şöyle bir şey koymak istiyorum. En sağda. Oh, şunun korkunçluğuna bakın lan. Bayağı bir korkunç. Tamamdır o zaman. Başka ne vardı? Başka şurada bir tane normal G-Man var ama maalesef onu koymayacağım ya. Şurada bir tane buldozer var. Buldozer nasılsın? Ha, ben çok iyiyim. Siz nasılsınız? <laughs> Arkadaşlar tam bir buldozer ya. Tamam o zaman. Şimdi bunu böyle, bunu da böyle çekelim. Güzel oldu. Şimdi başka ne var burada? Evet. Burada bilim adamı var. Bilim adamını da şöyle koymak istiyorum. Vay be. Ne biçim büyük bir şey bu. Evet. Bu da bilim adamı. Burada buldozer. Burada o roket şibidi tuvalet ama ilk hali sanırsam. Tamamdır. Bilim adamını da koyduk. Başka evet. Ön tarafları ise şöyle o, o D J'yi koymak istiyorum. Şöyle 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 şöyle. Oh, oh, oh. Arkadaşlar onun bir sahnesi şöyle hibrit olanını koymak istiyorum. Bu şekilde. <laughs> Biraz fazla koyduk ama neyse dur. Şunları kaldırıyorum hemen. Şöyle kaldırayım bunu. Bunu da kaldırayım. Tamamdır Ferites ailesi. Hallettik. Ve de en ön tarafı ise şöyle o polis şişi tu tuvaletlerden koymak istiyorum. Hızlı hızlı. Tamamdır. Buraya ise farklı bir şey koyacağım.
Oo, bu, bunun adını aşağıdan söyleyenlerin yorumlarına kalp atıyorum. Evet, hadi bakalım Ferites ailesi. Hemen aşağıdan söylemeyi unutmuyorsunuz. Şöyle en sağa gelelim. Buraya bir tane, buraya bir tane, buraya da bir tane. Oh, arkadaşlar tamamdır. Tamamdır. Neredeyse halloldu. Yani şu ortaya da bir tane en büyüğünden koymam gerek. Ama bunlarda üç tane en büyüğü var. O zaman şöyle ortaya da o kadar güçlü olmayacak birini koymam gerek. Ama kimi koysam? Aklımda aklımda ne var? Aklımda şöyle bir şey var. Bakalım. Tamamdır. Arkadaşlar hazırsanız bu savaş az sonra başlayacak Ferites ailesi. Şu anda videomuza like atıp kanalımıza bildirim açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. O zaman Ferites ailesi bu savaş başlıyor. Oh, aman yarabbi, ne oldu lan oyuna? Aa, ne oluyor lan? Arkadaşlar olanlara bakın. Neler oldu, kimler hayatta? Aa, ne oluyor lan? Dur bir dakika. Oyuna bir şeyler oldu. O da ne öyle? Sanırım Speakerman ordusu kaybetti. Ama bu imkansız. Nasıl ya? Bunların alması lazımdı. Onu nasıl kaybedersiniz be? Arkadaşlar bilim adamı her şeyi mahvetti. Şunun canı neredeyse hiç yok. Bunun ölmesi lazımdı. Peki ya şu? Oo, hiç kalmamış bunun canı. Onu ben öldüreceğim. Bir dakika. Bakınsanıza. Hiç kalmamış. Sen var ya sen. Ulan. Arkadaşlar bayağı güçlü ya. Ölmüyor. Yemin ederim çok güçlü bu. Peki ya sen dostum? Arkadaşlar bunlar bayağı bayağı güçlü. İşte görmüş olduğunuz gibi Speakerman'lerin hepsi neredeyse ölmüş. Oh, dostum uyanmalısınız ya. Bu savaşı sizin almanız lazımdı. Hayır ya, ölmüşler ölmüşler. Oh, arkadaşlar. Vay be.
Ne sandın dostum? Biz çok güçlüyüz.
Aa, konuşuyor lan bu. Ne? Ne dedin sen?
Onların beni alacağını mı sandın cidden? Ben upgraded bilim adamı Şibidi tuvalet.
Oo, arkadaşlar baya baya konuşuyor lan bu.
<laughs> Karşıma kimi getirirsen getir, kimse bana dayanamaz.
Evet Ferites ailesi, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Söyleyin bakalım bir sonraki videomuzda bilim adamı Şibidi Tuvalet'in karşısına hangi Titan ordusunu çıkarmamız gerek? Arkadaşlar bunu da hemen aşağıdan söylüyorsunuz. Ben de o yorumlarınıza kalp atıyorum. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki video var. Sağdaki ve soldaki iki videoyu tıkla izle, izlemeyen pişman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşmek üzere. Ferites ailesi ölmez. Bu savaş bitmez.